Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet sevgili dostlar, kıymetli kardeşlerimiz, Elifba derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz ötre arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Daha önce ne görmüştük arkadaşlar? Üstün gördük. Değil mi arkadaşlar? Esre gördük. Ötre gördük. Ötre arkadaşlar, bakın şuraya hemen dersimize hızlı bir şekilde girmiş yapmış olalım. Şunu şuraya koyalım. Ötre kalın harflerde arkadaşlar nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Kalınlarda U takısıyla okutacak arkadaşlar. Şuraya bir tane sat harfi yaptım. Buraya da bir tane ötre yaptım. Ötre incelerde arkadaşlar. İncelerde arkadaşlar Ü takısıyla okutur. Şuraya da bir tane ne yapalım? Nun harfi yapalım. Nun'u da ötreyi koyalım. Şimdi bu neydi bu harf? Bu harfin tarifi sadece N. Ötre gelmiş kalın harf U takısı alacak. Bunu özür dilerim. Su. Aklımız şeyde kaldı. S harfine ötre gelmiş U takısı aldı. Su diye okuttu. Peki N harfine nasıl okutacak arkadaşlar? İnce harf olduğu için bu da Ü takısıyla okutacak. Bütün dersimiz bu arkadaşlar. Özetliyorum. Ötre kalınlarda U takısıyla, incelerde Ü takısıyla okutur. Esre gibi değil. Esre'de ne demiştik arkadaşlar? Kalın harflerde bir yarım Y koyun demiştik. Hayali bir Y koyun demiştik. Bunda öyle bir şey yok. Kalınlarda U sesi, incelerde Ü sesi koyacağız arkadaşlar. Ben şimdi misallerle devam edeyim. Şunu koyayım inşallah. Şimdi bugün bir önceki derste söylemiştik ya, ötrelerde üstün, esre, ötreyi de kapsayan örnekler vereceğiz diye. Bunu daha önce niye veremedik? Ötreyi görmemiştik. Şu anda ötreyi de gördüğümüzden dolayı bu misalleri içinde üstün, esre, ötre olan misalleri inşallah verip okumaya gayret edeceğiz. Neymiş ötre arkadaşlar? Bugünkü dersimiz ötre. Hemen şuraya çizelim. Dersimiz bu. Kalın harflerde U takısıyla okutur. Sat harfi kalın harf. Ötreyi görünce hemen su diye okuyorsun. Aldığı takı U. Yani şu U'yu hemen S'den sonraki yanına koyuyorsun. İncelerde ise arkadaşlar ötre Ü takısıyla okutur. Nun harfini Ü takısıyla beraber N şeklinde okuyacağız arkadaşlar. Hemen misallerimize devam edelim. Şimdi V, Z, N koyduk buraya. Tamam mı? V'ye ötreyi koyduk. Z'ye esreyi koyduk. N'ye üstünü koyduk. Okuyalım. V. Neden V? Çünkü ince harflerde ötre, Ü takısıyla okutur demiştik arkadaşlar. V, Z, N. Üstün incelerde neydi arkadaşlar? Üstün incelerde E takısıyla okutur. Esre incelerde İ takısıyla okutur. Ötre incelerde Ü takısıyla okutur demiştik. Değil mi arkadaşlar? Bakın bunlar aldığı takılar. Şimdi V'nin kendisini buraya yazıyorsun. Z'nin kendisini buraya yazıyorsun. N'nin kendisini buraya yazıyorsun. Biz okurken ne dedik zaten? V, Z, N demedik mi? V, Z, N şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Güzel. Ru, Z, K diyelim arkadaşlar şimdi şuraya. Ru, Z, artık kalınları maviyle yazmıyorum. Gerektiği zaman kullanacağız arkadaşlar. Ru bugünkü dersimiz. Z bir önceki dersimiz. K yani üstün iki önceki dersimiz. Nasıl okuyacağız bunu arkadaşlar? Ötre kalınlarda nasıl, ne alıyordu? Ötre kalınlarda U takısı alıyordu. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Ra'ya U'yu koyduk. Ru. Bu Z'yi zaten bir önceki ders görmüştük. Esrelerde İ takısıyla okutuyordu. Kafı da iki ders önce gördük üstünü yani. Kaftaki üstünü iki ders önce gördük. Kalınlarda ne yapıyordu? A takısıyla okutuyordu. Okuyalım. Ru, Z, K. Biz de aynısını söyledik. Ru, Z, K şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Peki şimdi bunlar ayrılardı. Biraz birleştirerek yazmaya çalışacağım ama çok daha fazla birleştirmeyeyim. Türkiye yazıyorum. Evet arkadaşlar. T, R ve K harflerini yaptım. Bakın arkadaşlar şimdi T'de ötre var. R'de esre var. R'yi kaçırmayın sakın. K'de üstün var. R yani Ra daha doğrusu kalın harf olmasına rağmen esrelerde İ sesiyle okutur. Esre muamelesi görür demiştik. Bugünkü harekemiz hangisi? Ötre. İncelerde Ü sesi alacak arkadaşlar, unutmayın. T yanına Ü sesi gelmiş. Ne oldu? T oldu. R esre gelmiş. R oldu. Kefe üstün gelmiş. İncelerde E takısıyla okutuyordu. Buyurun okumuş olduk. Şöyle takıları da koymuş olalım arkadaşlar. Yuvarlak içine almış olalım. Evet. Yani Ü'yü gördüğün zaman bileceksin ki o harf ince harf. R yani İ'yi gördüğün zaman bileceksin ki o harf ince harf. E'yi gördüğün zaman o da ince harf. Çünkü incelerde daha nazik, daha naif okunduğunu söylemiştik arkadaşlar. Evet şimdi K, R, B yazacağım. Şuraya yazayım, gözüküyor inşallah.
K'yı yaptık, R'yi yaptık, B'yi de yaptık arkadaşlar. K harfine üstün koyduk. Ra'ya şöyle ötreyi koyalım. Çok mavi oldu orası. Evet, Ra'ya ötreyi koyduk. B'ye de üstünü koyduk arkadaşlar. K'nın kendisini yazsak şuraya. Ra'yı da şu alta yazmış olsak. B'yi de yanına yazmış olsak. Şimdi takıları ne bunların? Üstün kalın harflerde hangi takıyla okutuyordu? A takısıyla okutuyordu. Buyurun arkadaşlar. A takısını okuttuk. Yani Kaf harfine gelen üstün K harfini A takısıyla okuttu. R harfinde arkadaşlar artık kalınlarda U sesi demiştik ya, buna ince muamelesi yapıyoruz. Kalın harflerde bugünkü dersimizde olduğu gibi ne diyoruz? U takısıyla okuturdu. Üstün ince harflerde B takısıyla okuturdu. Okuyalım. K, R, B. Zaten biz de ne dedik? K, R, B şeklinde okuduk arkadaşlar. Bugünkü dersi yine arada özetlemeye çalışayım. Ötre kalın harflerde U sesiyle okutur. İnce harflerde Ü sesiyle okutur arkadaşlar. Peki, güzel gidiyoruz elhamdülillah. Ne yapalım? Ku, B, L, U, B, L arkadaşlar. Bakın. Ku, B, L. Şunu şöyle düzeltelim. Ku, ötremizi yaptık. Esremizi yaptık. Üstünümüzü koyduk. Kaf harfine ötre gelirse nasıl okuturdu? U takısıyla okuturdu. K harfine hemen K'yı koydun. U'yu da koyacaksın buraya arkadaşlar. Çünkü U takısıyla okutur demiştik. B harfine esre gelirse incelerden olduğu için İ takısıyla okutur. L harfi de ince harf olduğu için ona da A takısıyla değil E takısıyla okutuyorsun. Yani buradaki harflerimizin iki tanesi kalın, bir tanesi kalın, şu kaf kalın. B, L harfleri ince olduğu için bir tanesine esre gelmiş, İ takısı almış. Bir tanesinin üstün gelmiş, E takısı almış arkadaşlar. Tamam. C, Mi, A yazıyorum arkadaşlar. C, Mi, A. Buyurun. C harfine ötre gelmiş, ince harflerden olduğu için hemen Ü takısı alıyor. Bakın C ince harflerden olduğu için Ü takısıyla okuyacaksın. Mi harfine esreyi koyduk. Ayna da üstünü koyduk. Okuyalım. Bunu Türkçe yazmayalım. C, Mi, A arkadaşlar. Anlaşılıyor inşallah. H, M, Ra. H, Yazı o kadar gözüküyor mu oradan? Berke Bey gözüküyor mu yazı? H, M'ye ötreyi koyduk. Ra'ya üstünü koyduk. H kalın harf olduğu için arkadaşlar A takısıyla okumamız gerekiyor. Bugünkü dersimiz ötre. Mim harfi ince harf. Hemen ne diyorsun? İnce harflerde Ü takısıyla okunacağından dolayı M'yi Ü ile beraber okuyorsun yani. Mü, H, Mü, Ra kalın harf, üstünlerde A takısı demiştik. H, Mü, Ra şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Peki bir tane daha misal verelim. Şeyi verdik mi? 3 tane yan yana olanlara verelim arkadaşlar. Ne verelim? F, T, H yazacağım. Arkadaşlar bakın. F harfine tek noktayı koyduk. T'ye de iki noktayı koyduk. Harekelerden başlayalım. F harfine hangi harekeyi koydum arkadaşlar? Ötre, bugünkü harfimiz. Şöyle yani. Bu Türkçedeki 9'a ya da Arapçadaki vav'a benzer. Onların küçüğü gibi düşünün. Bakın arkadaşlar bu hemen hemen hiçbir Kur'an-ı Kerim'de de değişmeyecek bu. Evet. T harfine esreyi koyduk. H harfine de üstünü koyduk. Nasıl okunuyor? F, T, H şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Bir misal daha vereyim inşallah. Bu derste aslında bu derste beraber hem üstünü hem esreyi hem de ötreyi gördük. Bugünkü dersimizde beraber arkadaşlar. Peki K, F, Ra arkadaşlar. Bunun F olduğunu nereden anlayacağız? Çünkü tek tırnağı var değil mi? Ş olsaydı arkadaşlar şuraya yazıyorum bakın hemen. Ş olması için iki tırnağı olması lazım. Bakın 1, 2. Ama bunda tek tırnak var. Dolayısıyla bunun peltek S olduğunun hemen anlaşılması lazım. K harfinde üstün var. İncelerde E takısıyla okutur demiştik. K. Peltek S ince harftir. İnce harflerde ne demiştik? Ü takısıyla okutur. Ötre. O zaman F diyorsun. Ra harfi kalın harf. Kalınlarda üstün A takısıyla okuturdu. O zaman A diye okuyacaksın. Yani Ra. Toplu okuyalım. K, F, Ra şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Ga, F, Ra yazıyorum. Bakın burada iki kalın bir ince var bu yazacağımda. Bunu da kırmızıyla yazayım. Fark etmiyor artık. Nasıl öğrendiniz artık işi. Ne yazıyorduk? Ga, F, Ra arkadaşlar.
Ga, Fü, Ra. Bugünkü dersimiz hangisi? Arkadaşlar, bugünkü dersimiz ötre. Yani burada F harfine gelen hareke. F harfi ince harf, ötrelerde Ü takısıyla okutur. Bakın arkadaşlar ne kadar önemli. Ben ne diyorum derslerimizin başından beri? Ta ilk dersten beri inceler, kalınlar çok önemli. İnce harfi tanırsan, kalın harfi tanırsan Kur'an işin tamam. Hatta inceleri tanımanıza gerek bile yok. 10 tane kalın harfi tanıyın. Geri kalanların zaten hepsi incedir. Üçüncü bir şıkkı zaten yok arkadaşlar. O yüzden devam edelim. Ga kalın harf. Kalın harflerde nasıl okutuyordu? A takısıyla okutuyordu. Ga diyorsun. F ince harf, hemen Ü takısıyla gelmesi gerektiğini bileceksin. Ötre Ü takısıyla okutuyordu incelerde. F, Ra harfi kalın harf. Üstün kalınlarda nasıl okutuyordu arkadaşlar? A takısıyla okutuyordu. Dolayısıyla Ga, F, Ra diye okuyoruz, okutuyoruz inşallah. Arkadaşlar Rabbim hepinizden razı olsun. Ötreyi de öğrenmiş olduk inşallah. Üstün esre ötreyi kısa, kısa bir tarif yapmak istiyorum müsaadenizle. Şimdi gönlüme geldiği için söylüyorum. Arkadaşlar bizim bu harfleri hareketlendirmemiz için gerekli 3 tane hareke var. Bir de bunların çarpı ikileri var tabiri caizse. Ona geleceğiz bir dahaki ders inşallah. Şimdi birinci derste biz ne gördük? Hareketlerin birinci dersinde üstün gördük. Daha sonra esreyi gördük. Bugün de ötreyi gördük. Yani üçünü görmüş olduk. Bunları kısa bir özet yapalım. Üstün bir harfin devamlı üstünde olan şöyle çapraz bir çizgi, tire şeklinde olan bir harekedir. Kalın harflerde A sesiyle okutur, ince harflerde E sesiyle okutur arkadaşlar. Geçiyorum. Aynı harekenin yazılışı harfin altında olursa buna da esre diyoruz demiştik. Bir önceki derste gösterdik. Esre kalın harflerde I sesiyle okutur ama yanına sanki hayali bir yarım Y varmış gibi okuyun demiştik. İnce harflerde ise İ sesiyle okutur demiştik esre için. Bugünkü dersimiz ötre'de arkadaşlar. Kalın harflerde U takısıyla, ince harflerde Ü takısıyla okutur dedik. Ve bu üç dersin özetiyle beraber dersimizi sonlandırdık. Haftaya iki üstün, iki esre, iki ötre var. Yani üstün esre ötrenin abileri tabiri caizse. Bunların tamamına tenvin diyoruz inşallah. Haftaya tenvin dersleriyle tekrar ben Allah nasip ederse huzurlarınızda olacağım. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.